Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu video benim ilk röportajım olacak ve röportaj konuğum da Selim Akarsu. O Almanya'da şu an üniversitede okuyor. Öğrenim hayatı boyunca da Almanya'daydı ve onunla Almanya'daki eğitim sistemiyle, üniversite sınav sistemiyle ilgili birkaç konuda tartışacağız. Ben biraz Türkiye'yi anlatacağım, o biraz Almanya'yı anlatacak. Verimli bir video olacağını düşünüyorum. Selim hoş geldin.
Hoş buldum Eren.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi şu soruyla başlayayım. Bizim buradaki sistemimiz ilk 4 sene ilkokul, sonra 4 sene ortaokul, sonra 4 sene lise ve sonra bir sınava giriyoruz biz. Yani 2 günden oluşan tyt, ayt sınavları. Sonra o sınavın sonucuna göre üniversiteye gidiyoruz. Sizin oradaki sistem böyle genel hatlarıyla anlatır mısın?
Bizim de sistem aynı sayılır. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar ilkokul bizde var. Beşinci sınıftan 10. sınıfa kadar ortaokul diye sayılır. Sonra 3 sene lise geçiyor bizde. Ve lisenin en son sınıfında, 13. sınıfında biz abitur sınavı yazılıyor bizde.
Tamam, onun içeriğini sonra konuşalım. Abitur sınavından sonra da üniversiteye gidiyorsunuz, değil mi?
Evet, aynen.
O sınavın sonucu sizin üniversitenizi belirliyor açıkçası.
Aynen öyle oluyor, evet.
Anladım. Evet, burada değişik olan 3 tane yazılı sınav yapmaları, bir tane de sözlü sınav yapmaları. İçeriğini zaten sonra konuşacağız. Ben şunu da söylemek istiyorum. Ben bildiğin gibi hani Almanya'da 11. sınıfta da bir ay okudum.
Evet.
Oradaki sisteme de biraz aşinayım yani. Şunu söyleyeyim oradaki hani eğitimle ilgili. Biz burada daha çok teste dayalı, hani soru bankası çözerek, testler çözerek öğreniyoruz. Onlar orada daha çok böyle deneye dayalı, daha çok konunun özünü kavramaya dayalı öğreniyorlar. Ama biz hani zor, onlardan biraz daha zor şeyleri öğreniyoruz aslında. O yüzden hani iki sistem de farklı ve hani iki sistemin de belki farklı iyi kötü yanları var. Bunu da söylemek istedim. Ama şimdi esas soruyu sormak istiyorum. Oradaki üniversite sınavı sistemini bize biraz detaylı bir şekilde açıklayabilir misin?
Tamam, şimdi bizde 11. sınıfta lise başlıyor. 11. sınıftan 13. sınıfa kadar belirli puan topluyorsun ve 3 ağırlık dersi seçiyorsun bizde. Mesela benim ağırlık derslerim matematik, fizik ve İngilizceydi. 13. sınıfta da abitur için o derslerde sınava girdim. Yazılı sınavlara. Matematik, fizik ve İngilizceye. Sonra bir sözlü sınavım da oldu. Kombinasyona göre değişiyor. Belki iki tane sözlün de olabilir. Ben de bir taneydi. Yani 4 sınava girdim. 11. sınıftan 13. sınıfa kadar her dersten, ağırlık dersleri de içinde puan toplaman lazım. Bilmiyorum, 200 herhalde sınırı. 200 puan toplayamazsan abiture giremiyorsun. Öyle o sınavları yazamıyorsun.
Ve tekrarlaman lazım. Yani puanları topladığın anda abiture giriyorsun. Onları yazıyorsun. Onun için de sana 2 ay herhalde boştu. 2 ay çalışabiliyordun derslerini.
2 ay çalışma için süre veriyorlar sana yani.
Evet, aynen. Evdesin yani okula gitmiyorsun.
Evet, gerçekten ilginç bir sistem. Dediğim gibi 3 tane yazılı sınav var. Peki o yazılı sınav dediğin kısımlar test mi oluyor? Yani optik dolduruyor musunuz? Yoksa hani yazılı mı?
Yazılı oluyor bizde.
Yazılı oluyor, test olmuyor. Bu ilginç bir şey.
Evet.
Bir de sözlü sınav olması da ilginç. Çünkü hani biz hiç sözlü bir şey yapmıyoruz. Çünkü herkesi teker teker sözlü sınava sokmak gerçekten zor bir şey. 2,5 milyon kişi giriyor ve hepsini sözlü sınava sokmaya çalışsak vakit yetmez açıkçası.
<laughs> Evet.
Bu yüzden şey sistemi de iyiymiş aslında. Siz orta öğretim başarı, yani bizde orta öğretim başarı puanı var. Onun bizim üniversite sınavı sonucumuza ekleniyor. Ama sizde orta öğretim başarı puanı hem üniversite sınavınızın sonucunu etkiliyor hem de ona girip girmeyeceğinizi belirliyor.
Aynen. Evet. Aynen.
Bu ön eleme de aslında güzel bir şey olabilir bizim için de. Bir de başka bir önemli nokta daha var. Sen 3 tane yazılı dedin, bir tane söz dedin.
Evet.
Bu 4 ders yapıyor yani.
Aynen.
4 ders seçtiğin derslerden giriyorsun sınava. Biz mesela burada sadece TYT'de sosyalden 4 derste çalışmamız lazım. Sizin o sisteminiz biraz daha beğendim açıkçası. Çünkü hani biz de atıyorum sayısalcı, sözelci, eşit ağırlıkçı diye ayrılıyoruz. Ama biz bütün derslerden sorumlu oluyoruz. Ama mesela siz abitur sınavını çözerken sadece 4 dersten sorumlu oluyorsunuz ve o dersleri güzelce çalışıyorsunuz. Bence hani bizde de aslında bu güzel bir sistem olabilirdi. Bizim sadece TYT'de 9 derse çalışmamız lazım. Bu gerçekten fazla. O yüzden o sistemi beğendim açıkçası.
Evet.
Ve sözlü olması da hani sadece test odaklı yetiştirilmemesi bakımından güzel olmuş.
Aynen.
Selim, biz bir de burada bayağı bir soru bankaları çözüyoruz. Hani bir dersten 200 soru bankası bitirmeye falan çalışıyoruz. Almanya'da da böyle bir soru bankası sistemi var mı?
Bizde çoğunluğu soru bankası gibi bir sistem olmuyor çoğunlukla. Biz bütün lise boyunca gördüğümüz, okuduğumuz kitaplarla çalışıyoruz. Yani soruları her zaman tekrarlıyoruz aslında ve öyle bir sınava giriyoruz. Yani fazla bizde dershane falan da olmuyor aslında.
Dershane falan da olmuyor. Hem soru bankası olmuyor hem dershane olmuyor. Bu aslında ilginç bir şey. Siz o dersi derste öğreniyorsunuz. Okulda öğreniyorsunuz yani.
Aynen. Evet.
Üzerinize kendiniz çalışıyorsunuz.
Aynen. Öyle oluyor.
Anladım. Mesela biz burada çünkü hani okulda öğrendiğimizle yetinmiyoruz ve üzerine hani hem dershaneye gidiyoruz, oradan bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Hem soru bankaları alıyoruz, oradan üzerine bir şey eklemeye çalışıyoruz. Biz baya baya bu sınava aslında hani adıyoruz kendimizi. Ama siz de adıyorsunuz ama hani güzel bir yol bulmuşlar bence sizin yani Almanya'da.
Hı hı. Evet.
Bir de Selim, sizde hani sıralama diye bir şey oluyor mu? Hani bizde ilk 100, ilk 10 bin gibi bir sıralama oluyor. Ve üniversiteler buna göre oluyor bizde. Sizde öyle bir şey var mı?
Bizde yine sıralama var ama böyle yok birinci oldun, ikinci oldun gibi bir şey yok. Bizde notla giriyorsun. 1.0 bizde en iyisi. Abitur ve 4.0 da en kötüsü. Diyelim tıpa Önemli yerlerde Heidelberg gibi bir yerde 1.0'la giriyorsun anca. 1.6 falan oldu mu bir beklemen lazım girmek için. Onun yüzden çoğu zaten yurt dışına kaçıyor. Mesela ben şimdi ekonomide notsuz girdim. Ben de not yani 1.0 da olsaydı girebilirdim. 4.0 da olsaydı girebilirdim. Ona göre.
Anladım. Ve son olarak şunu sorayım. Sen artık üniversitedesin.
Evet.
Ekonomi okuyorsun. Bir yarım dönem bilgisayar mühendisliği de okudun.
Aynen.
Sistem güzel mi orada? Hani çok yükleniyorlar mı size? Yoksa kendinizden mi bir şeyler yapmanızı bekliyorlar?
Şu an zaten evdeyim. Her şey online bizde. İnternet üzeri.
Evet, online sistemi de biraz açıklayabilirsin.
Her şey internet üzeri zaten bizde şu an. Her zaman canlı olmuyor. Birkaç profesörler hepsi video çekip de yüklüyorlar. Yani kendileri bekliyorlar. Siz girin videoları izleyin. Ben biraz alışamadım da öyle söyleyeyim. Biraz böyle yeni arkadaş bulamadım. Yeni şehre, Bonn'a alışamadım. Her zaman evdeyim. Biraz daha zorlanıyorum diyeyim. Her şeyi evden yaparak.
Evet, biz de şu an aslında aynı şeyleri yaşıyoruz.
Daha
Ve aslında orada şey de güzel. Üniversiteler arasında çok bir ayrım yok. Hepsi, çoğun iyi oluyor zaten diye düşünülüyor ve iyi de oluyor zaten.
yok. Evet. Aynen. Evet.
Hani bizde mesela atıyorum 200 binden alan üniversite oluyor. 100 bin sıralamadan alan üniversite oluyor. Hani değişiyor bizde ama sizdeki o güzel yani üniversitelerin eşit kabul edilme sistemi.
Evet.
Son olarak şunu eklemek istiyorum. Belki merak edenler vardır başka ülkede sistem nasıl diye. Umarım bu video onlara faydalı olur. Ve bu videoda iki ülkenin de güzel yanları ve kötü yanları olduğunu fark ettik. Almanya'daki eğitim sistemini de, üniversite sınav sistemini de beğeniyorum açıkçası. O yüzden bu videoyu da yapmak istedim. Bizim ülkemizdeki sistemle de kıyaslayınca bayağı bir farklı oluyor ama ikisinin de güzel ve kötü yanları var dediğim gibi. Ve şunu unutmayın, hani başka ülkelerdeki sistem bizim üniversite sınavındaki başarımızı zaten etkilemeyecek. Ve 2,5 milyon kişi sizinle aynı sistemde sınava girecek. O yüzden şu anki sistemimizde en iyi şekilde adapte olmaya çalışın ve eğer bunu başarırsanız çok güzel bir başarı elde edersiniz. Zamanını bize ayırdığın için çok teşekkür ederim Selim.
Bir şey değil. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Selim'in Instagram hesabına da buradan ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.